Muhterem efendim, çoğulculuk, pluralizm, globalleşen dünyada sıkça gündeme gelen bir konu ve genellikle önemli bir değer olarak kabul ediliyor. İnanan insanların içtimai hayatında çoğulculuğun yeri nedir? İzafiye, relativizm felsefesinin vartalarına da düşmeden çoğulculuk anlayışımız nasıl olabilir?
Böyle bir mesele günümüzde çok telaffuz ediliyor. Belki o mesele isimsiz müsemma, geçmiş dönemde, İslam'ın ilk dönemlerinde, hakkıyla yaşandığı dönemlerde, doğrudan doğruya hayatın içinde olmuş, o yaşanmış, İnsanlar öyle bakılmış, insanların hissiyatları, mülahazaları, düşünceleri saygıyla karşılanmış. Harp durumları, savaş durumları, tecavüz durumları, korumamız gerekli olan haklarımızı koruma mevzundaki tavırlar istisna edilecek olursa bunlar zaten istisna konular. Genelde o mevzuda bunlar yaşanmış ama daha sonra bunlara işte adlar konmuş. O bütünün içinde bir yeri var, o haliçenin içinde birkaç örgüyle o da ifade edilmiş. Ve zannediyorum bilinen mütaref bir konu o dönemde. Siz öyle bir şey dediğiniz zaman, meseleyi açtığınız zaman bu da ne ki falan derlerdi belki. Yani o da bilinenin bilinmezliği gibi bir şey yani bu. Mütaref bir konu, neye bunu soruyorlar ki falan derlerdi o dönemde. Evet, bir böyle girizgah. İkinci mesele, bir Müslümanların kendi ülkelerinde çoğulculuk. Müslümanlık kitaba, sünnete ve bazıları kabul etmese bile icma, bazıları kabul etmese bile kıyasa dayansa, yani böyle temel edille-i şer'iye-i asliye ve diğerleri de bunların mütemmim mahiyetindedir. Edille-i şer'iye-i taliye diyeceğimiz örfler, adetler, gelenekler filan. Şimdi bunlar birer mihenk gibidir yani. Siz neyi nasıl düşünecek, neyi nasıl tartacaksınız, endaze nedir, mihenk nedir bu mevzuda? Bunlara vuracak ve doğruyu bulacaksınız. İş böyle olduğu halde insanların hepsinin aynı çizgide düşünmesi, aynı şeyleri aynı ölçüde hak olarak kabul etmeleri, sabit haklar vardır. Aynı şekilde telakki etmesi mümkün değildir. Bu açıdan da her zaman en müstesna ve Allah'ın nazarında böyle şekillenen o toplumda bile mutlak bir vahdet meselesi olduğu söz konusu değildir. Orada çok farklı düşünceler vardır. Yani Hazreti Ömer'in engin bir devlet adamı, Çok geniş bir düşünce sahibinden alın da belli ölçüde haşa yani duraklamaya belki sebebiyet verecek husus, yani mukabeleni zıddı tamamını ifade etme mevzu, hani nasıl diyeyim onu ben biraz kafama takıldı. Bir Ebu Zer radıyallahu anh hazretleri, bunlar birbirinden çok farklı insanlar yani. Bir Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, bir Bilal Habeşi çok farklı düşünen insanlar bunlar. Oysa ki bunlar aynı menhelül azbul mevruttan besleniyorlar. Hep aynı kaynağa müracaat ediyorlar. Aldıkları gıda, o manevi gıda aynen, aynı hedefe doğru yürüyorlar. Her şeyi bir ölçüde belki birbirine yakın yorumluyorlar ama fakat farklı yani. İşte bu bir yönüyle bir çoğulculuk tabii olarak ama o zaman bu meselenin üzerinde bir çoğulculuk olarak duymamışlar yani. Herkes aynı düşünmeyebilir. İnsanlar birbirinden çok farklı düşünebilirler. Hissiyatları farklı olabilir. Hatta insanların kafaları sayısınca belki farklılıklar vardır da çok defa insanlar onun farkına varmadan o meseleyi öyle götürüyorlardır. İşte buna hani isimsiz çoğulculuk müsemması diyebilirsiniz. Yani bu dönemde de vardı. Sahabe-i kiramdan da, tabi'in izamdan da misaller verebileceğiniz gibi değişik İslami idarelerde de aynen bunları görebilirsiniz. Bir yani kendi bünyemizde böyle bir çoğulculuğun mevcut olduğunu kabullenerek onu Allah'ın bir nimeti görmek lazım. Fakat o edille-i şer'iyeyi, asliyeye meseleleri vurarak, onu bir mihenk olarak kabul ederek, o endazeden geçirerek işte bu hakikaten bizim tereddüt duymayacağımız bir doğru. Fakat hissiyatlarımızın onun üzerinde oynaması, idraklarımızın onun üzerinde oynaması, yorum kabiliyetlerimizin onun üzerinde oynaması, gördüğünüz gibi çok halisane, safiyane, samimane içtihatlar yapmalarına rağmen İmam Malik'le İmam Şafii Hazretleri talebe hoca aralarında ne kadar fark var. Ahmet bin Hanbel İmam Şafii Hazretleri ile görüşmüş, aralarında ne kadar fark var. Şam'da bir gençle karşılaştım, müthiş bir insan falan diyor. Aralarında dünya kadar fark var. Hatta İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Ebu Hanife'nin rahle-i tedrisinde yetişen insanlar. Hatta bu iki arkadaş birbirinden çok farklı şeyler düşünürler. Şimdi bir de bu zirvede böyle hayatlarını delillere bağlı götürenler, deliller yörüngesinde götürenler, kalbi ve ruhi hayatı itibariyle zirveleri paylaşan insanlar, böyle olunca bir de bu meseleler tabana indiğinde ne türlü farklılıklar meydana geleceğini hesaba katın. Şimdi bütün bunlarda o kıstaslara vurarak mesele tam muradi ilahiye tam muhalif değil. Tam muhalif değil bunlar böyle. Bir ölçüde onun içinde müteala edilebilir. O değerlerle aynı zamanda Test etmek suretiyle bunlar doğrudur diyebiliriz. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın bir rahmeti olur. Buna rağmen insanlar birlik ve beraberlik tesis ediyorlarsa, beraber yaşayabiliyorlarsa, cemaat halinde yaşayabiliyorlarsa bunlar her şeye rağmen, çünkü hissiyatlarına rağmen yaşıyorlar bir yönüyle. Kendi anlayışlarına rağmen, kabiliyetlerine rağmen, farklı düşüncelerine rağmen, farklı bir yönüyle kültür ortamlarında neşet etmiş olmalarına rağmen, bir de iradelerine rağmen böyle bu mevzuda farklı şeyler yapıyor, emirlere teslim oluyorlar. Bu da bir ibadettir bir yönüyle. Onun için diyor ki, men erade buhbatel cenne felyezemil cemaat. Cennetin göbeğine ortak kurmayı isteyenler cemaati iltizam etsin. Topluca yaşamaya baksınlar, ayrılmasınlar. Çünkü orada farklı anlayışların, farklı telakkilerin, farklı tevil kabiliyetlerin dürtüleriyle yaşama meselesi söz konusudur. Size ters gelen her şeye karşı bir tepki hissi oluşur, bir reaksiyon hissi oluşur. Huylanırsınız, hudbin olursunuz bazı kimselere karşı. Fakat bütün bunları bastırma ciheti, gayreti içinde bulunduğunuz takdirde bir ibadeti yapıyor gibi sevap kazanırsınız. Bu birinci derecede isterseniz tasavvuri mantık ifadesiyle buna evvelen ve bizzat aynı duyguyu, aynı düşünceyi paylaşan, aynı kültürün çocukları, Hazreti Pir'in İhlas Risalesi'nin ifade ettiği gibi, yani Allah bir, kitap bir, peygamber bir, din bir, diyanet bir, aynı zamanda mazi bir, hal bir, gelecek bir, bine kadar bir bir. O bunları o bin birin içinde saymıyor da ama olsun yani. Çünkü o bini tamamlamak için makul onlara uygun bazı şeyler uydurabilirsiniz siz demek. O kesrete bağlıyorum mesela. Şimdi bunca birlikler tabii bir ve beraber olma iktiza ediyor. Böyle bir çoğulculuk rahmettir. Böyle tiranlık bu mevzuda baskılar yapma, despotizma filan aslında o değişik insanlardaki değişik kabiliyetleri köreltir. Yani o toplum kör, kütük bir toplum haline gelir. Çin'de olduğu gibi ille de böyle herkes aynı numara aynı durup elbise giyecek yani. Verecekler, siz de onu şayaktan mayaktan bir şeyler nedendi bilmiyorum yani. Mao bile öyle giyerdi. Hakikaten özel hayatı da öyle miydi değil miydi ayrı bir mesele. Şimdi insanları bu hale sokarsanız onları bir yönü kapalı kutu içine almış olursunuz. Dünyadan tecrid etmiş olursunuz. Sizin sorun içinde dediğiniz gibi küreselleşen, Frenkçe ifadesiyle globalleşen bir dünyada o dünyanın insan olmadan çıkar o insanlar. Şaşırırlar onun gezdikleri, onun sokaklarında, onun koridorlarında, onun insanları içinde gezerken hep bir şaşkınlık sergilerler. Aval aval bakarlar insanların yüzüne. Yani 20. asırda, 19. asırda bizim toplumumuz işte o hale getirilmiştir. Dünyaya yabancılaştırılmıştır. Bunu o mevzuda Bir kısım böyle şehralar oluşturan, açılımlar adına bir kısım hamlelerde bulunan, şimdikilerin selefleri, o devlet adamları, Allah razı olsun onlardan. Sizin hizmetinize de belki onun bir yararı olmuştur yani. Açılma duygusu ve en azından açılmaya karşı teminat olunmuştur orada, referans olmuşlardır ve açılma hızlanmıştır bir yönüyle. Şimdi de daha farklı zaviyelerden açılmalar oluyor. Artık dünyanın her yerinde bizim de alacağımız şeyler var olduğuna inanıyoruz. Açılmanın lüzumuna inanıyoruz. Şimdi bir de böyle bütün dünya ile alakalı bir şey yani. Küreselleşen bir dünyada çoğulcu olmak. Tabii dünyaya açılınca bu defa bizim aynı kaynaktan beslenen insanların farklı mülahazalarına, içtihatlarına, istinbatlarına, tahriçlerine, aynı zamanda tercihlerine mukabil ki bunlarda bir yönüyle belki bir ittisal noktası, bir haytı vuslat bulabilirsiniz. Olsun yani. Şurada aykırı gibi görünüyor ama fakat burada da muvafık gibi filan, muvafık düşüyor diyebilirsiniz. Ama bir de farklı bir dünyaya açılıyorsunuz ki öyle bir dünya, Yahudilikten Hristiyanlığa, onun değişik versiyonlarına kadar, efendim Uzak Doğu'ya açıldığınız zaman Budizm'den Brahmanizme kadar, Brahmanizm Budizm'de gelmiş Nirvana'ya mı ulaşmıştır ayrı bir mesele. Şintoizm'den bilmem neye, Konfüçyüzm'e kadar çok değişik kültürlerle, değişik kültürlerin çocuklarıyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu açıdan da bu küreselleşen dünyanın bir gereği yani. Bunu kabul etmek lazım. Böyle bir durumda bizim alacağımız tavır ne olmalı yani? Sizin sorununuz içinde bir şey var. Yani aynı zamanda biz o mevzuda böyle küreselleşen bir dünyanın küreselleşen insanları olarak belki bazı şeylerden taviz vererek kendimizde aşınmalara sebebiyet vermiş olabiliriz gibi bir şey seziliyor. Öyle değil aslında. Yani bir yönüyle insanlara karşı alakamız bizim. Onları bazı düşünceleriyle kabul etmemiz, bazı düşüncelerine karşı da itiraz kayıtlarımızı koymamız, muhalefet şerhlerini koymamız her zaman olabilir. Onlar da size karşı korlar bunları. Ve çok defa da belki bu farklı yanları bidayette öne çıkarmamak suretiyle esasen onlarla münasebetleri devam ettirebilirsiniz. Yani o varı muhakkaten yok görürsünüz. Hele dursun bu, sonra bu mesele üzerinde dururuz, konuşuruz falan dersiniz. Yani meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanı da Cenab-ı Hakk'ın insana, insan olarak atfettiği değer açısından onlarla münasebet içinde bulunursunuz. Yani insandır bunlardan nihayet. O insanlarla münasebete geçerken ahsen-i takvime mazhariyetin birer aynası gibi bunlar.
Onlar da Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalinin birer aynaları, onlara da tecelli ediyor. Onları da o kudret eliyle yapmış, onun abideleri onlar, eşi menende olmayan abideler filan. Bunların ihmalden dolayı, bizim ulaşamadığımızdan dolayı orada da kendi nefsimizi sorgulamamız lazım. Eğer bizler o bir avuç havari gibi böyle çok hızlı dünyanın dört bir yanına yayılsaydık ve o ilk Müslümanlar gibi makulü muhafaza ile beraber Kur'an akliliğini, mantıkliliğini muhafaza ile beraber dünyanın dört bir yanına böyle yayılabilseydik, dünyanın değişik yerlerinde bu kadar karartılar olmayacaklardı. İnsanlar biraz daha farklı düşüneceklerdi. Ve en azından siz doğru olarak algılanacaktınız. Bu insanların tavırlarında ve davranışlarındaki incelik bir farklılığı ifade ediyor. Mesajları da bir farklılığı ifade ediyor. Zağlul'un kitabını okumadım daha, kitaba da kaba taslak baktım. Risaleti lil ümmeti diyor yani. Ümmete mesajım benim diyor. Şimdi nerede nasıl olacağız? İnsanları nasıl karşılayacağız? Onlara nasıl bağrımızı açacağız? Nasıl bağrımıza basacağız? Değişik dönemler itibariyle bunlar farklılık arz edebilirler. Bu zaviyeden kendi değerlerimizden fedakarlıkta bulunmadan, herhangi bir aşınmaya maruz kalmadan, bence insana insan olarak aynı zamanda onların mevcudiyetini de bir vaka, bir realite olarak kabul ederek biraz realistçe, belki biraz rasyonelce davranmak suretiyle o küreselleşmenin hakkını verebiliriz Allah'ın izni inayetiyle ve kendimizden de taviz vermeden. Burada küçük bir haşiye düşeceğim ben. Şimdi insanlara dinlerimizi, dini değerlerimizi, imanımızı, İslam telakkimizi, ihsan şuurumuzu dayatma meselesi değil de bence biz ne ölçüde Müslümansak bence bunu tereddüt etmeden her yerde yaşamamız lazım meseleyi. Aksine biz böyle kapalı bir toplum olarak bazı yerlerde bunun bir istisnası vardır yani böyle tiranların hükmettiği ülkeler vardır. Orada hayati yerlerde olan insanlar vardır. İflah etmezler, onların ipini çekerler. Ama başka yerlerde zannediyorum neysek yani onu açıktan açığa ortaya koymak lazım. Mesela namaz kılacağız. Çok rahatlıkla böyle bir topluluk içindeyiz. Çok önemli hayat şeyler konuşuyoruz. Saatimize bakacağız burada. Şimdi ikindi namazı vakti. Müsaade ederseniz biz sizin vaktinizi israf saymayacaksak şayet veya israf etmeyeceksek biz namaz kılacağız deriz yani.
Biz yapacağımız şeyleri yapma mevzuunda hassasiyetimiz ve ciddiyetimiz kitap dolusu onlara söyleyeceğimiz sözlerden onlar üzerinde daha fazla müessir olur. İnandıkları şeyleri ister onlar doğru kabul etsinler, ister etmesinler. İnandıkları şeyleri milimi milimine yaşama mevzunda çok hassas davranıyorlar onlar. Hiç farkına varamazsınız. Sizin bu türlü bir davranışınız, o hassasiyetiniz en beli nasihatlardan daha fazla onlara tesir edebilir. Taviz vermemek lazım o mevzuda. Açık davranmak lazım. Ama ne önce sunulacak ne sonra sunulacak. Hangi konuda çok hassas davranacaksınız, ne de bir yönüyle belki işte mülayemetinizi kullanacak veya müdaratınızı kullanacaksınız. Onlar sizin irfanınıza havale edilmiş, çok farklı kültür ortamlarında neşet eden insanlara karşı çok farklı tavırlar sergilemek icap ettiği için onu siz biraz zamana göre, konjonktüre göre, genel ortama göre onları belirleyecek ve yapacaksınız Allah'ın izniyle. Yani önce sunulacak şeyler, sonra sunulacak şeyler. Evet, iki şey var burada. Yani insanlara bazı şeyleri dayatmama esas. Aynı zamanda onların da sizin düşünce dünyanıza, sizin ufulelerinize katkıları olabileceği mülazasıyla küreselleşmeden azami derecede istifade etme. Bir diğer taraftan da onları reaksiyona, tepkiye sevk edecek davranışlardan sakınma. Bir diğer husus da bak birbirine zıt gibi görünebilir bunlar. Neye nasıl inanıyorsak, nasıl düşünüyorsak, bu başkalarını rahatsız etmiyorsa rahatsız etmez. Ben şimdiye kadar gördüğüm şey şu oldu. Müsaade ederseniz namaz kılacağız dediğimiz zaman biz de o zaman dua edelim dediler burada. Oturup dua edelim dediler. Zannediyorum sizin de başınıza gelmiştir bu türlü şeyler. Doğru kabul ettiğimiz şeyler bellidir bizim yani. Neyi doğru kabul ediyorsak, yani bazıları bohemce yaşamaya salacaktır kendileri. Belki bazıları işte bazı ahlaksızlıkları da bunlar demokrasidir, haktır, hukuktur. Biz de onun için kendi kendimize, kendi aramızda organize olmak istiyoruz. Okulumuzda o mevzuyla alakalı bir oluşum gerçekleştirmeyi düşünüyoruz falan diyebilirler. Elden geldiğince bunlara karşı ilanı harp ederek değil yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de nasıl davranmıştır yani orada? Her türlü levsiyat vardı. Bu Kabe'yi çırılçıplak tavaf ediyorlardı. Bagaya dediğimiz şeyler, kapılarında bayraklar vardı. Bu eve girmek serbesttir deniyordu. Şimdi böyle bir toplumda bakın, Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayetlerde, ilk inen surelerde, ilk yıllarda bunlarla alakalı bir tek kelime yoktur yani.
O had mat mevzu hep Medine-i Münevvere'de, yani Nur suresinde o cezalar mezalar Medine-i Münevvere'de. Yani neyin öne alınacağı, neyin sonraya bırakılacağı şeyler. Ama bütün bütün o meselelerle hiç meşgul olmayalım mı? O meseleler meşgul olurken o anlayış, o telakki içinde olan, o farklı kültürün insanlar, demokrasiyi öyle anlayan, yani demokrasi varsın bir taraftan toplum böyle içten içe karbonlaşsın, çürüsün, dökülsün, yıkılsın, sonra da içi boşalmış, karbonlaşmış bir çınar gibi devrilsin gitsin falan. Bunların telakkileri olabilir yani. Mesela yuvalarda işte karı koca boşanmaları filan, bunlar varsın %70'lere 80'lere ulaşsın. Önemli değil, yaşayıp gidiyoruz filan. Şimdi bunlar karşısında bütün bütün mutlak manada sessiz kalma başka bir meseledir. Bir toplumda böyle bunlar kabul edilmişse şayet, bunlar demokrasinin gereği sanılıyorsa, hürriyetin, insan hürriyetin gereği sayılıyorsa, o külli olumsuzlukları öyle külli olarak karşı koyma, onlara karşı ilan harp yapma size yaptırtmazlar onu yani. Elinizi, kolunuzu, kanadınızı kırarlar sizi. Sonra burada yaptığınız, bugün yapmaya muvaffak olduğunuz şeyler de size yaptırtmazlar. Onlar demokrasiyi öyle algılıyorlar. İnsan hürriyetlerini öyle algılıyorlar. Herkes istediği gibi yaşasın filan. Hazreti Pir ona diyor ki o sizin dağ komşularınız, orman komşularınız, hayvanlar da o kadar hür diyor onlara. Hayvan hürriyeti. Aslında Hazreti Pir haşa bilmezlikten değil de yani. O hayvan hürriyeti bir içinde bile o mesele öyle değildir yani. Orada bile yaka paça olma vardır yani. Yaka paça olma vardır. Bir kediler dünyasına bile girseniz orada ne yaka paça olma vardır. Bir kilap dünyasına girseniz ne yaka paça olma vardır öyle. Onların zannettikleri gibi o mesele öyle bir sodum godum meselesi değil. Evrensel bir din mensupları bile olsak beslendiğimiz kaynak Lahut aleminden aksa gelse, öbür aleme ait, turabi değil de semavi olsa, mülki değil de melekutu olsa, efendim maaşı değil de maadi olsa bile, fakat biz yetiştiğimiz o ortam itibariyle üzerimizde onun bazı tesirleri olacaktır muhakkak. Ne var ki yani biz istifade ettiğimiz, değerlendirdiğimiz, ona göre ruh dünyamız, kalp dünyamız itibariyle kendi heykelimizi yontup ortaya koyduğumuz o şeyler temelde o ebedi kaynaklardır yine. O bizim temelde başvuracağımız, saygı duyacağımız kaynaklardır. Ama bazılarını biz detaylarıyla kavrayamamışız yani. Temelini inememişiz o meselelerin. Belki sadece görmeye bağlı olmuştur. Belki sadece nazari bilgiye bağlı olmuştur. Belki bir ilmihal bilgisiyle yani bu gerçekleşmiştir.
Bu açıdan da yani kendi dünyamızda yapacağımız şeyleri yaparken orada çok zorluk çekmeyebiliriz. Fakat başka dünyalara açıldığımız zaman belki o zaman İslam'ın evrenselliğine sığınmak icap edecek. Bu da aslında bizim alıp değerlendirdiğimiz veya bize sundukları o temel disiplinlerin ruhunda vardır. Ne var ki bizim neşet ettiğimiz ortam, o blokaj onların inkişaf etmesine müsait değilmiş. Yani onlar orada inkişaf etmemiş. Dünyaya açıldığımız zaman zaruretlerin, hacetlerin, ihtiyaçların belki o hususlarda da bizim inkişaf etmemize vesile olması söz konusudur. İslam'ın yani o mevzudaki darlık İslam'ın evrenselliğiyle alakalı değil. Bizim neşet ettiğimiz muhitin bize kazandırdığı veya bize dayattığı darlıkla alakalıdır. Ama biz dışta böyle zaruret ölçüsünde, ihtiyaç ölçüsünde değişik şeyleri gördüğümüzde herhalde o meseleyi kavrayacağız onları. Bu açıdan kaynaklar yeniden bir kere daha gözden geçirilecek. Onlara bakacağız bu mevzuda. O insanlara karşı genel tavırlarımız, davranışlarımız filan. Evrenselliği yakalayacağız. Alem şumul olmayı. Evet, yani çekirdek halinde bizim mahiyetimizde vardır. Böyle az imani nazarda bulunduğumuz zaman, az bir fikir cihetine girdiğimiz zaman, az kaynaklarımızı yeniden bir kere daha gözden geçirme azmini ortaya koyduğumuz zaman zannediyorum o kendi kendine inkişaf edecektir. Her zaman üzerinde sık sık durulan bir şey. Yani güzergahta bu yürürken bir yönüyle çok defa değişik yerlerde işte yoldaki zikzaklar filan, virajlar, rampalar, bütün bunlarda çok ciddi bir insiyakın tesirini görmüşüzdür biz. Yani Allah Celle Celaluhu bizi o yol vahşetiyle karşı karşıya bırakmamıştır. O rampanın ürperticiliğiyle karşı karşıya bırakmamıştır. O virajların ürperticiliğiyle karşı karşıya bırakmamıştır. Orada ama sebeplere bağlı, ama sebepler üstü, ama ruhlarımıza, vicdanlarımıza duyurarak, ama bazen ortak akla müracaat ederek Allah Celle Celaluhu en çetrefilli yollarda bile yol alma imkanı bahşetmiştir. Bu açıdan da dünyaya açılırken böyle belki yetiştiğimiz muhitin bizde hasıl ettiği darlığa rağmen Cenab-ı Hak nerede bulunursak bulunalım oranın gerektirdiği enginliği de lütfetmiştir. Sevki ilahi olarak, insiyaklarla. Hayvanatı bile o insiyaklarla Allah Celle Celaluhu yaşatıyor. Rızıklarını ona göre o işte beslenme zinciri ona göre teessüs ediyor. Hayatlarını, nesillerini ona göre devam ettiriyorlar. Nasıl yaşayacaklar? Adeta koskocaman bir mantığın o mevzuda böyle işlediğini görür gibi oluyoruz onların hayatına baktığımız zaman. Ekremi mahluk olan insandan iyi olmasın ki bunlar. Bu açıdan da baştan bu yana bir sevk-i ilahi vardır ve bizim açımızdan bir insiyak vardır. Yani irademizle çözemediğimiz yerlerde Cenab-ı Hak sevk etmiştir. Bazılarımızı bazı yerlere yollamıştır. Onlara bazı şeyler yapma imkanı bahşetmiştir. Bunun gibi yani bizi bütün bütün yalnızlığa mahkum etmemiştir.